Arkadaşlar selamun aleyküm. Vavien sistemini kısaca anlatmaya gayret edeceğim. Bakınız, burada gördüğünüz grafiği aklınıza yazarsanız, not ederseniz, ekran görüntüsü alırsanız kolaylıkla Vavien sistemi kurabilirsiniz. Şimdi bize lazım olan iki tane Vavien düğme arkadaşlar. Lambamız, kablolarımız ve elektrik panomuz. Şimdi iki tane Vavien düğmeyi duvara sabitledik. Bu iki Vavien düğmenin arasına bomboş iki tane kablo bağlayacağız. Bakınız girişleri mevcut bak. Şurada bakın bir iki giriş var. Bu kablonun ikisini buraya takıyoruz. Diğer ikisini de ucunu da buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Diğer ikisini de buraya bağladık. Bu kabloyu bomboş bir şekilde bu iki düğmenin arasına bağladık. Efendim peki elektriği nereden alacağız? Panomuz burada değil mi? Panomuzdan elektriği alıyoruz. Düğmenin bir tanesine bağlıyoruz. Şu aşağıda bir tane giriş var bakın görüyorsunuz değil mi? Buraya sadece panodan elektrik geliyor arkadaşlar. Diğer düğmeye panodan elektrik çekmiyoruz. Bunun elektrik kablosu girecek yerine ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane lambadan buraya direkt bağlantı yapacağız. Buraya elektrik girmişti görüyorsunuz değil mi? Bir tane tekli yere. İşte buraya panodan elektrik çekmeyeceğiz bu tekliye. Ne yapacağız? Buradan lambaya direkt kablo çekeceğiz. Nötrümüz, tabii elektriğimizi yakmak için, lambamızı yakmak için bir faz gerekiyor, bir de nötr gerekiyor arkadaşlar. Nötrümüzü de direkt panodan lambamıza bağlayacağız. İşte bu kadar. Bu nötr ve elektrik üzerine, şu iki kablo üzerine istediğiniz kadar lambayı monte edebilirsiniz arkadaşlar. Elektrik sisteminiz kaldırıyorsa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gidebilir. Yeter ki kablonuz olsun. Yeter ki elektriğiniz kaldırsın. Kablonuz buna yetsin yani. Benim merdivenimde başta bir tane takmıştım. Baktım ki yetersiz geliyor. İki tane daha ekledim bu iki kablonun üzerine. İşi bu şekilde hallettik arkadaşlar. Kolaylıklar dilerim. Kendinize iyi bakın. Vavien sistem bu şekilde. İnşallah anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.